Hadis ve Hayat. Hazırlayan ve sunan Doktor Bahattin Akbaş.
Merhabalar değerli Diyanet Risalet Radyo dinleyicileri. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Allah'a hamd, Resulüne salat ve selamlar olsun. Bütün peygamberlere selam olsun. Allah'ın Resulü şöyle buyururlar. Kur'an-ı Kerim'i gerektiği şekilde güzel okuyan kimse, vahiy getiren şerefli ve itaatkar meleklerle beraberdir. Kur'an Rabbimizin buyruğu, Kur'an Rabbimizin sözü, sözlerin en güzeli. Kur'an okunan kitap, Kur'an okunması gereken kitaptır. Kur'an-ı Kerim'i bizlere Allah'ın Resulü Yüce Rabbinden aldığı vahiy ile getirmiştir. İnsanın asıl değerini Rabbine olan yakınlığı belirler. Rabbi ile arasındaki ilişki ne kadar canlıysa o kadar değerlenir ve güzelleşir insan. Bu ilişkinin en iyi göstergesi de Kur'an'dır. Çünkü Kur'an okuyan Rabbi ile konuşur. Kur'an'a uyan Rabbinin rızasına kavuşur. Sevgili Peygamberimiz bu hadisiyle bizlere Kur'an'la olan ilişkimizin yaşantımıza etkisini çarpıcı bir şekilde anlatmaktadır. Allah'a dosdoğru inanan ve imanın gereğini yaşamaya gayret eden müminin Kur'an'la ilişkisi diğer insanlar gibi olmamalıdır. Olamaz. Onun Kur'an'a bakışı diğer insanlardan farklıdır. Kur'an mümin için ne olduğu bilinmeden okunup tekrar edilen sıradan sözlerden oluşmuş bir kitap değildir kuşkusuz. Kur'an çok değerli ve sağlam bir kitaptır. Alemlerin Rabbi tarafından indirilmiştir ve Kur'an hidayet rehberidir Allah'a karşı gelmekten sakınanlar için, müminler için. Ne önünden ne ardından batıl Kur'an'a yaklaşamaz. Hüküm ve hikmet sahibi, övülmeye layık olan Allah tarafından indirilmiştir o Kur'an. Bu yüzden de hikmet doludur. İnsanların doğru yolu bulmaları için her bir mesajı nakış nakış işlenmiş, ayetleri genişçe açıklanmış, birbirinden güzel öğütleri, kıssaları ve hükümleri defalarca tekrarlanmış bir hidayet rehberi, müjdeci ve uyarıcı bir kitaptır.
Mümin bu bilinçle okur Kur'an-ı Kerim'i. Bir an önce bitirme hevesiyle değil, Kur'an okumanın bir ibadet olduğunun farkında olarak vakarla okur. Okuduğu her bir harf için 10 sevap kazanacağını bilerek harfleri yutmadan açık seçik okur. Böylece o, Allah Resulü'nün Kur'an'ı gerektiği şekilde güzel okuyan kişi, vahiy getiren şerefli ve itaatkar meleklerle beraberdir müjdesine erişmiş olur. Kur'an-ı Kerim şifadır. Allah Kur'an-ı Kerim'den müminlere şifa, rahmet, bereket indirir. Bizim de elbette bu rahmetten, şifadan, bereketten nasipdar olmamız için Kur'an-ı Kerim'i okumamız ve Kur'an-ı Kerim'i okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'in gereğince yaşamamız gerekiyor. Ahlakı, hayatı, yaşantısı Kur'an olan Allah Resulü'nün örnekliğiyle hayatımıza örnek alarak Kur'an-ı Kerim'in o düsturları muvacehesinde hayatımıza yön vermemiz gerekir ki işte onun nurundan, Kur'an'ın nurundan istifade edelim. Kur'an'ın şifa oluşu hayatımıza aksetsin Allah'ın izni inayeti ile. Kur'an'ı devamlı okuyan mümin, onu okumakta gösterdiği özeni anlamakta ve hayatına geçirmekte de gösterir. Çünkü o, Kur'an'ın insan için bir yaşam rehberi olduğunu bilir. Kur'an en büyük, en yüce kılavuz. Kur'an'ı okurken Rabbinin bu ayetlerini düşünsünler ve akıl sahipleri ibret alsın diye sana indirdiğimiz mübarek bir kitaptır sözlerine tanıklık eder. Onun Kur'an'ı bir yol gösterici, İnsanların hep birlikte sımsıkı sarılmasını istediği Allah'ın ipi olduğunu idrak eder. Hak ile batılı ayırt etmesine yarayan bir rehber olduğunu bilir. Ve Allah'ın ipi Hablullah, kopmak bilmeyen sapsağlam bir kulp olduğunu anlar, idrak eder. Kur'an'a sımsıkı sarılır, onun gösterdiği sınırları gözetmeye gayret eder. Böylece Allah Resulü'nün size öyle bir şey bıraktım ki ona sımsıkı sarılırsanız sapıtmazsınız. Allah'ın kitabı sözleriyle belirttiği üzere yolunu şaşırmaz ve istikamet üzere, hidayet üzere yaşar.
Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini onar onar öğrenen, öğrendiklerinin manasını iyice kavrayıp kendileriyle amel etmeden diğer ayetlere geçmeyen sahabe gibi, Allah Resulü'nün arkadaşları gibi hayat boyu Kur'an'ı yaşama çabasında, azminde olur. Böylece her geçen gün Kur'an'ın nuru ile nurlanır, onun ahlakı ile ahlaklanır. Tıpkı örnek aldığı peygamberi, elçisi, nebisi, Allah Resulü gibi. Çünkü Hazreti Ayşe validemizin de ifade etmiş oldukları üzere Resulullah'ın ahlakı Kur'an'dı. Bununla da bitmez, müminin Kur'an'la bağı, okuduklarını anlayıp anladıklarını hayatına geçirirken bir yandan da etrafındakilere aktarır bu güzellikleri. Mümin hayatıyla da yaşantısıyla da örnek olur. Aynesi iştir kişinin, lafına bakılmaz. Yani insanın sözlerinden ziyade insanların eylemleri, tutum ve davranışları insanlar üzerinde etki, izlenim ve tesir bırakır. Bu itibarla sözlerimizden ziyade tutum ve davranışlarımızla, ahlakımızla insanlara örnek olmalı. Mümin örnek insan, mümin önder ve rehber insan olmak durumunda. Kur'an'ı okuyan mümin turunç gibidir. Kokusu da güzeldir, tadı da. Gönlünde iman, dilinde Kur'an'la, içi de dışı da tatlı olan turunç gibidir mümin. Kur'an'la bütünleşmiş hal ve hareketleriyle hoş ve sevimli görünür herkese mümin. Göz alıcı rengiyle insanları kendine doğru çeker. Sözleri ve fiilleri, örnek yaşantısıyla etrafına iyilik ve güzellikler saçar. Turuncun lezzet ve şifa kaynağı olması gibi, o da insanların oturup konuşmaktan zevk aldığı, birlikte olduğu kişilerin kendisiyle hayat bulduğu hayırlı bir arkadaş olur. Hep aranan, özlenen, yolları gözlenen kişi olur mümin. Mümin olduğu halde Kur'an'a gerektiği önemi vermeyen, onu devamlı okuyup onunla yeterince amel etmeyen kimse, Allah elçisinin ifadesiyle hurma gibidir. Kokusu yoktur ama tadı güzeldir.
Tadı güzeldir zira iç dünyası güzeldir. Kalbi imanla doludur. Kur'an'ın ilahi kelam olduğunu bilir. Onu okur ama okumayı düzenli ve devamlı bir alışkanlık haline getirememiştir. Dolayısıyla ayetler üzerinde düşünme ve onlarla amel etme noktasında daha çok eksiği vardır. İmanını Kur'an'la besleyemediğinden onunla hemhal olamamış, imanının güzelliğini hayatına aktaramamış, başkalarına da yansıtamamıştır. İşte bu yüzden kokusu olmayan hurmaya benzer. Nitekim Kur'an'ı öğrenin, onu okuyun ve okutun buyuran Peygamber Efendimiz, Kur'an'ı öğrenen, okuyan ve gereğini yapan kimseyi her tarafa koku yayan misk dolu bir kaba benzetirken, Kur'an'ı öğrenen fakat çevresine yaymayan kimseyi kapağı kapalı, koku yaymayan bir misk kabına benzetmiştir. Hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir. Bu itibarla Kur'an'ı öğrenmemiz, Kur'an'ın gösterdiği doğrultuda bir hayat yaşamamız, Kur'an'ın emirlerini hayatımıza aksettirmemiz gerekiyor. Allah Resulü hadisinde münafıkların Kur'an'la ilişkilerine de değinmiştir. Münafıkların, yani söylemle eylemi zıt olan, güya zahirde surata, şekil itibariyle müminlerin, Müslümanların yaptığını yapan, Müslüman gibi gözüken ama niyette, inançta farklı olan, sadece kendisini Müslüman gibi gösteren kimseler. İçi başka, dışı başka diye bizim ifade ede geldiğimiz. Münafıkların Kur'an'la ilişkileri de daha farklıdır. Allah Resulü'nün deyimiyle Kur'an okuyan münafık reyhan otu gibidir. Kokusu güzeldir ama tadı acıdır. Zira münafık okuduğu Kur'an'la insanları etkileyebilir belki. Sözleriyle etrafında sevilen biri olabilir. Çünkü Allah'ın kelamı olan Kur'an, kendisini okuyandan bağımsız olarak sözlerin en güzeli, en yücesi, en doğrusudur. Fakat münafığın okuduğu Kur'an, onun dudaklarından öteye geçemez. Özüne inemez. Dilden kalbe inemez. Çünkü o, Kur'an'ın ruhunu arındırmasına, kalbini yumuşatmasına izin vermez. Dolayısıyla onun bereketine eremez. Diliyle söylediklerine kalbiyle inanmadığı için iki yüzlüdür.
Belki söylediklerinin gereğini yerine getirir ama bununla Allah'ın rızasını değil, insanların beğenisini kazanma arzusundadır. Bunu başarması da mümkündür. Tıpkı reyhan otunun hoş kokusuyla insanları etkilediği gibi, hatta sözleri ve fiilleriyle belki başkalarına faydası da dokunur. Ancak yaptığı güzel ameller kendisine hiçbir fayda sağlamaz. Çünkü Allah rızasını gözetmiyor, Allah rızası için yapmıyor, aldatma, öyle görsünler diye yapıyor. Din samimiyeti gerekli kılar, din samimiyettir, içtenliktir. Allah'a karşı samimiyet, insanlara karşı samimiyet, içtenlik, Allah'ın Resulüne karşı içtenlik. Allah ancak samimiyetle ve kendi rızası gözetilmek suretiyle yapılan ameli kabul eder. Kur'an okumayan münafık ise Ebu Cehil karpuzuna benzer, kokusu olmadığı gibi tadı da acıdır. Kur'an okumayan münafığın iki yüzlü olduğu da aşikardır. Onu sevimli kılacak güzel sözlerden, amellerden mahrum olduğu için sözleri, hal ve hareketleri, davranışları samimiyetsiz tavırlarıyla rahatsız eder insanları. İmanın tadına eremediğinden kendisine ne faydası olur ve bu kişi mutsuz ve huzursuzdur. Allah Resulü bu hadisiyle bizleri Kur'an'la, sözlerin en yücesi, en güzeli Allah kelamı ile, dolayısıyla Rabbimizle ilişkimizi değerlendirmeye sevk eder. Dört çeşit insanın durumunu tasvir eder bizlere. Bu dört çeşit insanın durumunu tasvir ederken Allah Resulü bunlardan hangisi olmak istiyorsak ona göre davranmamız gerektiğini öğütler. Turunca benzetir mümini. Bizler de Kur'an-ı Kerim'i okurken, Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinin, ayetlerdeki her harfin bizler için bir sevap, bir fazilet kaynağı olduğunu düşünürken, aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'in indiriliş amacının insanı yüceltmek, insana Rabbini tanıtmak ve istikamet, hidayet üzere insanı kılmak olduğuna, insanı kamil haline getirmek olduğuna, buna itibar ederek, bunu düşünerek Kur'an-ı Kerim'i okumak, okuduğumuz ayetleri tıpkı sahabi efendilerimiz gibi hayatımıza aksettirmek suretiyle, yani okuduğumuzu yaşayarak yaşantımıza aksettirmek suretiyle bir hayat yaşamak, Kur'an-ı Kerim'i bu şekilde okumak, anlamak, idrak etmek, hayatımıza yansıtmakla sorumluyuz.
Ya açar bakarız Nazm-ı Celil'in yaprağına ya da üfler geçeriz bir ölünün toprağına. İnmemiştir Yüce Kur'an, şunu hakkıyla bilin, ne mezarlıkta okunmak ne de fal bakmak için dediği, eleştirdiği Akif merhumun bu bakış açısıyla değil de Kur'an'ı bizlere rahmet, şifa, huzur kaynağı, Kur'an ahlakıyla ahlaklanmak, Kur'an mucibince yaşamak üzere, hayatımıza yansıtmak üzere okumalıyız, yaşamalıyız ve Kur'an-ı Kerim'in hükümlerini, Rabbimizin buyruklarını insanlara yaşantımızla göstermeli, örnek olmalıyız. Sırf yalın bir şekilde sadece Kur'an-ı Kerim'i geçmişlerimize, ölülerimize okumak ya da sevap kazanalım amacıyla okumak, anlamadan elbette arzu edilen, talep edilen bu değildir. Kur'an-ı Kerim'e olan bizim saygımız, hürmetimiz müminler olarak elbette kuşkusuzdur. Ancak bu saygı hem onun zahirine olmalı, Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinin mucibince yaşamak olmalı, Kur'an-ı Kerim'in kendisine, ayetlerin anlamına, muhtevasına, içeriğine, onlara dikkat ederek okumak, anlamak ve hayatımıza yansıtmak hepimize, her birimize nasip olsun. İdealimiz, hedefimiz Kur'an-ı Kerim'i hem okuyup, öğrenip öğretmek hem de anlamak ve yaşamak olsun. Kur'an-ı Kerim'in gölgesinde yaşamak, Kur'an gölgesinde hayat bir nimettir, bir lütuftur. Kur'an-ı Kerim'i anlayanlardan ve yaşayanlardan olmamız dua ve recasıyla, ümidiyle. Hoşça kalın, huzurla kalın, hanelerinize huzur ve bereket insin. Mevla hepimizden razı olsun. Değerli Risalet Radyo dinleyicileri, huzurla kalın, Allah'a emanet olun.
Hadis ve Hayat. Hazırlayan ve sunan Doktor Bahattin Akbaş.